Günümüz Türkiye'nin siyasi ve toplumsal durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim şu anda ekonomimizi nasıl buluyorsunuz?
İcazeti aldılar, bizim seksen altı yılımızı heba ettiler. Bizim seksen altı yılı bizi biz yapan değerlerle geleceğimizi tayin etseydik.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz efendim.
Herkese merhabalar.
Bugünkü konumuz avukat, e, Avukat Kadir Kartal, Bayrak Hareketi Genel Başkanı. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler Ece Hanım.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Sağ olun efendim. Güzel isminiz?
He,
Mustafa.
Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba.
hemen ilk sorumla başlıyorum.
Tabii.
Günümüz Türkiye'nin siyasi ve toplumsal durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Eyvah eyvah. Bugünkü tablo hangi faktörlerle şekillendi size göre?
Şimdi efendim bu konu bir kere Yüce Türk milletine saygılarımı sunuyorum. Çok çile çeken, çok kanı dökülen bir millet. Şimdi efendim bu sorunuza cevap verebilmem için Ece Hanım sizi bin dokuz yüz kırklara götürmem lazım. bin dokuz yüz kırklarda bizi biz yapan değerleri askıya aldılar yönetenler ve emperyalizmin gemisine bindik. Emperyalizmin gemisine bindik. Emperyalizmin gemisine binerken modern sömürge ağları, İkinci Dünya Savaşı e, e, olmuş, dünya keşfedilmiş, e, efendim dönemin Roosevelt'i ve Churchill'i ne yaparız dediler. Dünyayı nasıl sömürürüz? Bir dünya egemenliğini nasıl kurarız diye e, I M F, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü, Eğitim Komisyonu, Ekonomik İşbirliği Anlaşması'nı biz kırk dokuz kırklarda kabul ettik. Tarihleri de burada. kırk dokuzda da NATO'ya müracaat ettik. sekiz Eylül bin dokuz yüz elli iki yılında da NATO'yu resmen kabul ettik. Bunlar modern sömürge ağları. Bizi biz yapan değerler Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluşunda iki düşünce, e, Türk düşünce ve hayat tarzı var. Oğuz Kağan'dan gelen harika bir kuruluş. Bu kuruluşta e, kültür, düşünce kaynakları ülkü ve kültür. Yani dayatma yok. Ee, insanlıkçı niye? Türk milletinin ülküsü insanlık ülküsüdür. Öyle bir noktaya getirildi ki kırklardan bu yana ki doksanlarda da Dünya e, Bank, Dünya Ticaret Örgütü'nü kabul ettik. doksan dörtte de e, efendim şeyi e, Gümrük Birliği'ni kabul ettik. Bunlar hepsi modern sömürge ağları. Bir de özellikle altını çizmek istediğim bir şey var. Nixon şoku. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Nixon denilen Amerikan başkanı yüz dolara karşılık otuz iki dolar, otuz iki değerinde, yüzde otuz iki değerinde altın koyuyordu. Kaldırdı.
Kaldırdı. Kaldırınca Fransa muhribi bütün dolarları aldı. Amerikan Başkanlık sarayına gitti. Bütün e, altınlarını aldı geldi. Bir de İngiltere yaptı bunu. Ondan sonra e, böyle bizim gibi az gelişmiş ülkelerin iki eli bir araya gelmedi. yüz dolar eşittir yüz sent. Oysa Türk lirası karşılığı üç bin dört yüz lira. Dolayısıyla ne oluyor millet evlatları? Bir kaosun içine girdi. Enflasyon denilen bir dinozor doğdu. Yani bir olayın tarih sebep ve sonuçlarıyla ortaya koymak gerekirken biz bizi biz yapan değerleri, kendi geleceğimizi tayin etme yerine hemen bitiriyorum. kırklarda sol, efendim ellilerde liberal milliyetçi ayakları, altmış ihtilali, yetmiş bir muhtırası, Karaoğlan sağda ve solda Türk millet evlatları vuruştu ve Evren denilen bir beyefendiye emperyalistler bir bildiri verdi. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ihtilali, muhafazakar Özal'ı hazırladılar, diğerleri de öyle. Ve e, Özal dönemi muhafazakar. Sonra doksanlı yıllar koalisyon yılları, daha sonra da iki binli yıllar medeniyetler çatışması, yeni dünya düzeni, Büyük Orta Doğu Projesi. Bununla ne yaptılar? İşte haydut devletler, az haydut devletler. Şimdi mesele şuraya geldi. Öyle bir şey ki, bir, işte efendim iki bin birde on bir Eylül'de bir e, terör hikayesi çıktı. Aslında anlaşmalıdır. Yani orada Arap'ın yüzünü gösterdiler ve terörü doğurdular. Terörü doğurunca Afganistan'a girdi Amerika. Yani Büyük Orta Doğu Projesi denilen bölge yedi yüz milyon, on iki milyon kilometre karelik alan zam böylece süreçle şimdi yeni devletçiklere ayrılıyor.
Şimdi o
Evet hocam, çok değerli bilgiler veriyorsunuz da o kadar çok sorumuz da var ki hani böyle minik minik
Var ama işte ama
şey, bu Amerika'nın yüz dolar e, ve yüzde otuz iki dediğiniz şey altından sonra şu anda mesela bizim ekonomimize yansıması, bizim şu anda ekonomimizi nasıl buluyorsunuz ve eğer kötü buluyorsanız çözümü nasıl olmalı, neler yapmalıyız?
geçersek çok sevinirim.
efendim Türk milleti bir kere emperyalizmin bin dokuz yüz kırklarda binmiş olduğu emperyalizm gemisinden inecek. Kendi geleceğini tayin etme hakkı ortaya çıkmazsa, sizler gençsiniz. iki bin yirmi sekizde Ege'yi konudan konuya geçiyorum. Ege Denizi'nde Yunanistan arka plandaki emperyalistlerle birlikte on iki mile çıkaracak. Yani şu önümüzdeki beş yıl korkunç. Ekonomiyi bu şartlarda düzeltme imkanımız yok. Fonları getirmekle götürmekle olmaz. Nixon şokuyla bizim gibi iki elimiz bir araya gelmiyor. Çünkü o gemiye bindirildik. O gemiden icazet alanlar sol, sağ, milliyetçi, muhafazakar ihtilali yapanlar ve ılımlı İslam.
Aslında medeniyetler büyük orta... Şimdi şunu söylemek zorundayım. Ee, bin dokuz yüz seksen Amerikan Güvenlik Başdanışmanı diyor ki medeniyetler çatışması, yeni dünya düzeni, Büyük Orta Doğu Projesi. on bir Eylül, birinci Körfez Savaşı, ikinci Körfez Savaşı, Irak-İran Savaşı, Irak-Kuveyt Savaşı ve bin sekiz yüz, bin sekiz yüz on beş Şark meselesi ve Türk meselesi. Türk milletini tarih sahnesinden atacağız ve e, Türkiye'yi de üçe ayıracağız. Güneyde bir tampon Kürt devleti ki bir çınarın iki dalıyız. Diğer tarafta da Artvin, Adana ve doğusunda Büyük Ermenistan. Şu anda e, siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel, bilgi ve teknoloji alanlarıyla askeri alt, alanda kuşatma altında olduğumuz bir dönemde ekonominin düzelmesi mümkün değil. Daha kötü günlerin arifesindeyiz.
Şeyi, bu fonlar, sadece fonların gelmesi yetmez dediniz. Bu bizim e, adaletimizde, bizim eğitimimizde de reformlar yapmamız gerekiyor mu sizce?
Ya onlar... Şimdi efendim önce o gemiden inmediğimiz sürece, emperyalizmin gemisinden inmediğimiz sürece bizi biz yapan değerlerle kendi geleceğimizi tayin etme hakkını e, yeniden gündeme getirmezsek, bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyet'in ülkü ve kültür düşünce kaynağına dönmediğimiz sürece Türkiye'nin ekonomisinden bahsetmek mümkün değil. Yani bugün aşağı yukarı
Ya sadece para değerleriyle düzelmez yani.
mümkün değil.
Yani.
Diğer taraftan tabii ki bu felç durum, bu fakir ülke e, ne yaptı? Sosyal devletten bahsediyorsunuz. Yani adalet, eğitim, sağlık, güvenlik. Saat gibi eş zamanlı. Yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, bilgi ve teknoloji merkezleri, Türk vatanının konumu, e, jeopolitik yapısı, jeostratejik yapısı, jeokültürel yapısı, jeoekonomik ve jeoaskeri yapısı düşünülmeden e, Türkiye'nin ekonomisinin iki eli bir araya gelmez.
E peki reform yapılmazsa?
Enflasyon dinozorunun altında millet evlatları inim inim inler.
Hı hı. Evet.
Aklını ve beş duyusunu kullanamaz hale gelir.
Evet, reform.
Düşünce özürlü olurlar.
Evet, reform yapılmazsa bununla e,
Yani bizi biz yapan değerleri, yani ülkü ve kültür düşünce kaynaklı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş düşünce kaynağına gelmediğimiz sürece biz iflah olamayız. Ve bizi yönetenler, Türkiye'nin tek meselesi vardır. Sayın Ece Hanım, Sayın Mustafa Bey, kötü yönetimler.
hı hı.
Kötü yönetimler. İcazeti aldılar, bizim seksen altı yılımızı heba ettiler. Bizim seksen altı yılı bizi biz yapan değerlerle geleceğimizi tayin etseydik, bugün dörtten Almanya, yedi buçuk İtalya olacaktık ve bir dünya devleti olacaktık. Ondan sonra efendim o inşallahla inşallahla olmaz Sayın Mustafa Bey, Sayın Ece Hanım, olmaz.
İnşallah oluruz yine ileride. İnşallah oluruz.
Yani görünen köy kılavuzu istemez.
Sağlık sistemimizi nasıl buluyorsunuz?
Sağlık sistemi, şimdi efendim e, sosyal devlet, Nedir bu? Adalet, eğitim, sağlık, güvenlik. Güvenliğin yok ya Mustafa Bey. Güvenliğimiz yok. Sağlık. Şimdi isterseniz Allah korusun hasta olmayın da. Şimdi bir randevu alın üç ay sonrasına. Felç. Güvenlik öyle. Efendim adalet öldü. Olmaz zaten. Eğer sosyal devlet eş zamanlı saat gibi yeraltı kaynaklarıyla, yerüstü kaynaklarıyla, bilgi ve teknoloji merkezleriyle hem üretmek hem kullanmak hem de askeri gücüyle, ilgi ve manevra alanlarımızla dünyanın merkezinde canın vatanın konumunu da dikkate alarak bir dünya devleti olmamız gerekirken şu anda Türkiye kuşatma altındadır ve şey efendim bütün mesele şu. Türkiye'de iktidarda ve muhalefette grubu olanlar emperyalizme hizmet etmektedirler. Biz bu gemiden süratle Türk millet evlatlarını, çoban ateşlerini, sağduyuyu ayağa kalkmaya davet ediyorum.
İnmemiz gerekiyor diyor.
seksen tane kefeni giymiş, çoban altı yüz bin, yedi yüz bin çoban ateşi bir araya gelecek. Bayraklarla, sancaklarla bizi biz yapan değerler üzerinde yeniden Türkiye Cumhuriyeti'nin düşünce kaynaklarına oturmak zorundayız. Bunun dışında ben size akşama kadar ne anlatırsam anlatayım, bakın siz de göreceksiniz, gençsiniz. Ee, tabii ki çok üzülüyorum. Neden? Çünkü yokluk. Ya aç ayı fırın yıkar. Şimdi bu nedenler, bunlar, bu çerçeve neyi getirdi? Sayın Ece Hanım, Sayın Mustafa Bey neyi getirdi? Cehaleti, yolsuzluğu, yoksulluğu, kayırmacılığı, efendim egemenliğini ve bağımsızlığını kaybetmiş bir Türkiye Cumhuriyeti. Bugün devlet yok. Devleti, devlet işlevini göremiyor. Fonksiyonu yok. Ve kurumlar lav olmuş, çürümüş. Türkiye, Ergenekon ve Balyoz olayları. Ya bu ülke çok güçlü bir silahlı güce muhtaç. E şimdi bu, bu ülke, ya efendim yönetiyor musun beyefendi? Kim olursan ol. Bir kere o biz, biz şundan kurtulmamız lazım. İcazetli demokrasi, güdümlü demokrasi, oyun. Parti başkanı parti olmuş. Parti başkanı partinin adıyla anlaşışı taşı şey olmuş. Kaldır, indir. Ne iradesi, ne milli irade. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya örgütlü bir toplum olması lazım. Yok. Elitler ve seçkinlerin dünyası çekilmez. Şimdi piramidin tepesinde on üç aile, efendim hemen altında yirmi dört tane çok uluslu şirket. O şirketlerin bizim ülkemizde veya Büyük Orta Doğu Projesi'ni oluşturan e, bölgede yedi yüz milyon ve on iki milyon kilometre kareye dağılmışlar. E, havanda su dövüyoruz. Ben şimdi Türkiye'nin ekonomisini Mehmet Şimşek, İngiliz vatandaşı, gidecek fondan para alacak. Benim iki elim bir araya gelmez, gelemez.
Peki bağımsızlığın ve egemenliğini kaybetmiş bir ülke olmanın sonuçları neler ve Türkiye'nin bu tür bir riskle karşı karşıya kalmaması için ne yapmalı?
Tekrar tekrar bir şeyin altını çiziyorum. Biz Bir emperyalizmin gemisine kırklarda bindiğimiz gemiden inmek zorundayız.
Nasıl ineceğiz?
Efendim?
Nasıl ineceğiz? bin dokuz yüz kırk.
Hep birlikte toplumsal bir olay. Bir şey söyleyeyim ben. Efendim yönetiyor musun? Doyuracaksın. Nerede? Şimdi efendim öyle bir şey ki kuşatma altındayız. Ya efendim sayın yönetici. Ya üç, bir milletin, üç, bir millet evladının üç tane hakkı var. Maddi alan doyuracaksın. Manevi alan yok. Toplumsallaşma yok. Parçalara bölmüşüz. Solcu yapmışlar, sağcı yapmışlar, milliyetçi bozuntuları olmuş, muhafazakar, ılımlı. Ilımlı İslam ne demek? Büyük Orta Doğu Projesi'ne hizmet etmek. Huntington, medeniyetler çatışması, yeni dünya düzeni, Büyük Orta Doğu Projesi. Ben şimdi bu iş, bu temel konuyu sebep ve sonuçlarıyla ortaya koymadan Türkiye'nin adaletini, sağlık problemini, güvenliğini ve eğitimini. Nasıl eğitim bu? Hani nerede matematikçilerim? Nerede Aziz Sancar? Kaç tane var Nobel Barış Ödülü alan? Yok hükmündeyiz. Varız, seksen altı milyonuz, dünyanın merkezindeyiz ama bizi biz yapan değerlerden uzak kaldığımız için. İcazeti alanlar, bazen sol, bazen sağ, bazen milliyetçi bozuntuları, bazen ihtilallerle, bazen de koalisyonlarla, efendim iki binli yıllar Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olacaksın. Sonra da efendim İsrail'in kuşatma altında. Olmaz. Sen önce şu David Rockefeller'in cesaret nişanını at. Atabiliyor musun? Siyonizme hizmet edeceksin, emperyalizme hizmet edeceksin. Sonra da falan filan falan filan falan filan. Türkiye'de maalesef, bakın gençsiniz söyleyeceğim. Maalesef, maalesef. Türkiye'de iktidarda ve muhalefette grubu olanlar aslında emperyalizmin birer kolu. Şu anda ne düşünülüyor biliyor musun? Şehir devletleri, İstanbul merkezli. Ne düşünülüyor biliyor musun? Topyekün Türk milletinin tarih sahnesinden silinmesi hadisesidir. Bunları öyle oy uğruna, iş dinamiklerle, Türkiye'nin milli güç unsurları nerede kardeşim? Kim kullanıyor? Hangi yönetici? Türkiye'nin de e, coğrafi gücü, dünya buradan idare edilir. İlgi ve manevra alanlarımla. Türkiye'nin demografik yapısı. Mayınları kaldırdık. Kaldırdık. Tarım yapacağız. yirmi yıl eker denilen adamı getirdik, kuruduk. yedi, on devletten biriydik. Kendi kendine yeter. Ne oldu? Suriye yolu açıldı. Niye? doksan dokuzda beyefendi Bush'a söz vermiş. Suriye ile önce sarmaş dolaş ol, sonra da mayınları kaldır. on beş milyon Suriyeli yol geçen al. iki bin bir on bir Eylül efendim terör hareketini gerçekleştir. Sonra Afganistan'a gir. Orada Amerika'nın yetiştirdiği iki milyon Afganlıyı Türkiye'ye getir. Pimi çekilmiş bombalar var. Ajanlar çıkacak bunun içinde yakın bir zamanda. Türkiye'nin Kilis ve Hatay'daki demografik yapısı ortadan kalktı.
Kadir Bey, sizin bu bilgi birikiminize dakikalar, saatler yetmez.
E yetmez, ne yapacağım işte,
Hakikaten, evet,
Evet,
hep böyle oluyor.
hakikaten süremiz
artık bir sonraki programda devam edeceğiz.
Ben şimdi saatlerce beş saat bana verirseniz konuşurum ben.
beş saat.
Evet, ama maalesef
Şimdi
İnşallah size özel bir haftayı tamamen size ayıralım.
süremizin sonuna geldik.
Bir dahakine
Evet.
vallahi nasıl yaparsanız yapın.
öyle yapalım.
Ben ne millet adına konuşuyorum.
<laughs>
Evet,
Tamam.
Dertliyim.
artık bir dahaki programda yine görüşürüz.
Ha şimdi özür dilerim. Demokrasi şey e, Türkiye'nin e, özür dilerim.
Son cümleleri alalım.
Milli güç unsurları, coğrafi güç.
Estağfurullah.
Ya vatanı bir anlatsam uzun sürer. Demografik yapı kaldı.
Size bir hafta ayıracağız ya. Diğer
Efendim siyasi güç.
tek siz konuk olacaksınız.
Ya çok isabet olur.
Aynen. Peki avukat.
Öyle yapalım.
Siya askeri güç.
Evet.
Kader Hanım, öyle yapalım.
E, psikososyal. on kişiden sekizi aklı melekelerini kaybetti ya. Psikolojik hasta.
Peki avukat Kadir Kartal bugün bizlerle birlikteydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ama işte süremizin de sonuna geldik.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
E, yetmedi vallahi, daha başlamadım. <laughs>